O da vuruyor ama lam eli eğiliyor ya.
Alım abi abi.
Kim tutar seni? Kamerayı ben alma. Onu. Tamam. Biz Beyaz Kule'de deli olarak ilan ediyoruz. Herkes bizi düşüyor. Arkana dön abi.
Figen'in delileri. <laughs>
<laughs> Herkes bizi
Allah Allah.
Hop. Olmuyor. Dizinin yere vuracaksın abi. Ha. Ha. Bak. <laughs> Dizini sakatladı yani. Geri gel abi.
Yeter. Çek çek ustamla bir de ben oynayayım çek.
Performans. Çek ver. Hiç kapatma.
Sıfırdan.
Hiç kapatma.
Ustam geri dön.
Sıfır al, sıfır, sıfır al müziği.
Bir daha, bir daha.
Ben oynuyorum. Beraber ustam. Ama bir Ankara havası olsun ya.
Adamlar var ya bak ya.